Merhaba arkadaşlar. Yine bir videoda beraberiz arkadaşlar. Bugün kedi dilinden bir pasta yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar malzemelerimiz burada. Kedi dillerimiz, pasta kremamız, 50 grama yakın tereyağı, krema için 1,5 bardağı süt. Bu da kedi dillerini yumuşatmak için kullanacağımız süt. İçine tatlandırmak için kedi dillerine aroma versin diye vişne şerbeti kullanacağız. 1, 2, 3 kaşık koyabilirsiniz arkadaşlar. Herkesin ağız tadına göre değişiyor. Bunu bal, vişne şerbeti, şeker ile değiştirebilirsiniz isterseniz. Rengini gördünüz arkadaşlar. Hafif pembemsi hale geliyor. Sonra sütümüzü daha geniş bir kaba alıyoruz. Kullanmamız için tepsi var burada. Borcamımız. Arkadaşlar sütümüze daldırıyoruz böyle. Hatta biraz beklese de olur yani. Şimdi biraz çevirirsek daha çok güzel aroma verecek. Sonra tepsiye diziyoruz arkadaşlar.
İçinde hafif bekletirseniz daha güzel olacak. Yumuşar, daha güzel olur. Fazla bekletirseniz dağılır. Diğer paketimizi de açıyoruz. Tepsinin oyuntusuna göre biraz pay olduğu için iki tane de yanına koyacağız. Borcamdaki malzemelerimiz hazır arkadaşlar. Arta kalan malzememiz olduğu için onları değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Kabın içine tam sığmadığı için uçlarını alıyorum arkadaşlar. Bu sütü de yine ilave edeceğim arkadaşlar. Alttaki iki taneyi güzelce yumuşasın diye çeviriyoruz arkadaşlar. Sonra bunları da güzelce alta yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Bunları böyle fazla olduğu için arta kalan iki tane bunları da böyle üste koyuyoruz. Kalan sosumuzu hafifçe üstünden gezdiriyoruz. Zaten bunlar çekecek arkadaşlar. Hafif bir fırça yardımıyla her tarafa bulaşsın diye. Arkadaşlar, şu anki görünüş bu. Bunlar kaselerdekiler. Arkadaşlar, burada 1,5 bardak sütümüz var. Kakaolu kremamızı koyuyoruz arkadaşlar. 50 gram kadar oda sıcaklığında beklemiş tereyağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Çırpıcıyı alıyoruz arkadaşlar.
Çırpıcı işlemini yaptıktan sonra arkadaşlar şu kenarları mümkün mertebe kaşıkla almaya çalışın. Çünkü krema kuru yerleri altta kalıyor. Arkadaşlar bunu 2-3 dakika yapmaya çalışın böyle. Yapmazsanız kremanız güzel gözükmez arkadaşlar. Spatulamızı alıyoruz arkadaşlar. Spatula ile yardımıyla kremamızı pastamızın üstüne yerleştiriyoruz. Önce şu kaselere her birine birer porsiyon olacak şekilde koyuyorum. Onlar dar olduğu için onları kaşıkla düzelteceğim. Borcamın içindekini spatula ile düzelteceğim.
Bir kaşık yardımla kabın altını güzelce temizleyelim. Kakaomuzu yerleştirdikten sonra pasta kremamızı güzelce tepsiye dizelim. Bazıları kedi dilini iki kat yapıyorlar. Ben tek kat tercih ediyorum. Yani tadını daha iyi alıyorsunuz. Hem dilimleri daha kibar oluyor. Güzelce spatula yardımıyla her tarafa yayıyoruz arkadaşlar. Şimdi işlem bitti derseniz daha bitmedi. Çünkü daha sosumuz var. Onu daha önceden yaptım çünkü onu dolapta bekletmem gerekiyordu soğuması için. Her tarafa güzelce yaydıktan sonra küçük bir tatlı kaşığı yardımıyla kaselerimizle pasta kremamızı düzeltelim. Tabi bu pasta kremasını biraz dolapta bekletirseniz daha güzel olur.
Şu anki durumda bunlar hazır arkadaşlar. Arkadaşlar 2 yemek kaşığı çikolatalı sos ve 1,5 bardak, 1,5 su bardağıyla yaptığımız çikolatalı sosumuz var. Onu da üstüne dökeceğiz arkadaşlar. Zaten sığ bir şey olduğu için üstünden gezdirin böyle arkadaşlar. O kendini dağıtacak zaten. Önce şu kaselerimize gerektiği kadar alalım. Zaten kalan sosumuzun hepsini burada kullanacağız. Şöyle hafif düzelttiğinizde her tarafa yayılmış oluyor arkadaşlar. Şöyle cam kaselerimizi de aynı şekilde yapıyoruz. Ve düz bir şekilde indiriyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar tatlımız bitti. Tatlımızı yaptık. Dolaba koyacağız. En azından 1,5 saat, 2 saat dinlenmesi lazım. Çayın yanında afiyetle yiyebilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Teşekkürler. Allah'a emanet olun.